Anne, anne Emir alarm veriyor.
Ne alarmı anneciğim?
Alarm veriyormuş.
Nasıl alarm veriyor?
Ben sana bunu nasıl anlatacağım?
Allah Allah, nasıl anlatacağım bilmiyorum ki.
Ya anne bilmiyorum ki nasıl anlatacağımı bilmiyorum.
Yani neyini anlatamıyorsun anlamadım ki.
Ayıp anne ayıp.
Allah Allah. Hiç mi bir çare bulamıyorsun söylemek için? Nasıl söyleyebilirsin? Bir düşün bakalım. Anneciğim.
Buldum.
Aa, nasıl söyle bakayım. Emir'i niye getirdin anneciğim? An
Benim elindekine baksana.
e, e anneciğim oyuncağı var elinde. Oyuncağı bu. Aa, şimdi anladım. Efe. Emir altına mı yaptı? Yok, kokuyor mu?
Evet kaçın.
Emir, Emir, anneciğim sen ne yaptın böyle? Anneciğim hemen altını değiştirmemiz lazım. Abisi şey diyeceğim. E, Emir'in beziyle pişik kremini getirebilir misin? Ay anneciğim çok teşekkür ediyorum. Emir de bak senin peşinde dolanıyor sanırım. Emir, altımızı temizleme zamanı. Gel bakalım buraya. Çok pis kokuyormuşsun. Çok pis. Abi dayanamıyor. Gel buraya Emir. Kaçmak yok anneciğim. Güzel güzel temiz bir bebek olacağız. Aferin Emir'e. Artık temizlenme vakti. Sana bu hiç yakışmıyor. Değil mi Emir? Bak abi bile saklandı. Kokuya dayanamıyor artık anneciğim. Islak mendil çabuk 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 ver annem, koy şuraya. Altımızı temizledik. Değil mi annem?
Buna dayanamıyorum.
Şimdi üstümüzü de giyinelim. Çıçıtlarımızı da kapatalım.
Hayır geliyor.
Üstümüzü de giyindik. Asıl en önemli görev burada abilere ve ablalara düşüyor, biliyor musun Efe?
Ne ne ne?
Söyleyeyim mi?
Hayır.
Tanananım. Efe buraya gel. <laughs> Abisi, tatlı abisi, güzel abisi. Acaba bunu kim götürecek? <laughs> Efe, bize yardım etmen lazım. Annelere yardım etmek çok önemlidir. Efe, Emir, abi gelmiyor. Gel biz atalım anneciğim. Abi buna dayanamıyor. Sen alamazsın bunu. Bebekler bunu almaz. Önce atalım, sonra da ellerimizi yıkayalım.
Efe ne yapıyorsun anneciğim? O Emir'in. Bak burada Emir. Emir'in yırtıcının sende ne işi var? Efe ne yapıyorsun annem? İn ondan. Efe, bebekler biner ona Efe.
Canım pizza istiyor.
Ne pizzası?
Pizza.
Anneciğim önce ondan iner misin?
Bunu da yiyeceğim pizza.
Efe'cim ondan in annem. Onda pizza yemez. Sadece biz pizza yemeyeceğiz bugün. Yemeğimiz var. Ya inemiyorsun değil mi? Çıkamıyorsun oradan. Çık bakayım hadi.
Ya.
Dikkat et. Efe arkaya geriye düşersin anneciğim. Hadi çık hadi. Bak kardeşim bekliyor. Sırasını bekliyor Efe. Hani bebeklerin ya o. Çıktın mı? İyi misin? Pizza yok anneciğim.
Hayır.
Akşam yemeğinde pizza yok.
O zaman buradan götürürüm.
Nereye gidiyorsun?
Hangisini istesem acaba? Hmm.
Efe! Anneciğim neredesin? Efe. Efe pizza yok değil mi? <gasps> Sipariş mi verdin yoksa Efe? Efe sana diyorum, sipariş mi verdin? Efe. Anneciğim. Hangisini seçtin? Bari onu göster bakayım.
Bunu
Hani? Göster hangisi?
Hmm, bunu seçmiştim.
Birazdan geldiğinde görürüz neler yaptığını Efe. Çok merak ediyorum.
Bunu seçtim.
Anneciğim, göreceğiz birazdan bakalım. Neyse. Ne Efe?
Kapı çaldı.
Aa ben duymadım, bakayım. Buyurun. Aa teşekkürler. Bu nedir ya böyle? Kapıyı kapatayım. Aa bu ne ki böyle? Efe bu kutu ne böyle?
Pizza geldi, pizza.
Efe böyle pizza kutusu olmaz ki. Gel bakayım Emir. Dur bakayım anne. Efe. Bu ne?
Pizza.
Efe sen bunu mu sipariş ettin?
Evet.
Oyuncak pizza. Anneciğim oyuncak pizza yollamışlar.
Ya kandırdılar beni.
Aa, Efe, Efe bu ne? Domates.
Aa!
Ay dikkat et Emir'e. Emir. Anneciğim çok tehlikeli bu yaptığın Efe. Bak gittin kredi kartını kullandın. Bu ne?
Kazıklandık.
Evet anneciğim kazıklandık, makarna yollamışlar ya.
İşte bu yiyecek.
Bir daha annem ne yapıyorsun? Asla anne baba olmadan internetten alışveriş yapmıyorsun, tamam mı Efe? Anlaştık mı? Neler yollamışlar ya, şuraya bak.
Nerede bunlar? Neredesiniz? Saklandınız mı yine? Bakalım. Aa, burada yok. Buradalar mı? Hmm, burada da yoklar. Burada mısınız? Hayır. Hmm, yorganın altında. Tırıt. Ya neredesiniz? Aa çocuklar, çocuklar. Nerede bunlar ya? Şu odayı toplayayım da bari. Aa, Efe'nin yeni kitabı. Babası almıştı herhalde bunu. Şunu şuraya koyalım. Evet. Kral Şakir'in bütün kitapları da var. Şu odayı bir toplayalım bakalım. Topladık. Neredeler bakalım, bir arayalım bunları. Burada mısınız? Yoklar. Neredeler? Acaba neredeler?
Buldum Minecraft'tan ya. Acaba annem nerede? Şu odayı bir dağıtayım da kaçayım. Tamam tamam. Allah annem geliyor, kaçayım.
E neredesiniz ya? Üf. Aa, nerede bunlar? Bulamıyorum bir türlü. Efe, Emir. Aa, burada mısınız? Efe, odanı topladım anneciğim. Hadi gel gidelim. Bakalım şu Kral Şakir kitabına, ne dersin?
Olur.
Hadi gel gidelim annem. Odanı da topladım. Tertemiz oldu odan, biliyor musun? <gasps> Bu ne?
<laughs>
Emir mi yaptı?
Hı hı.
Emir mi dağıttı buraları böyle? Ama ben buraları yeni toplamıştım ya. Emir'i cezalandırıyoruz hemen. Bugün ona çikolata yok. Sana getireceğim, ona getirmeyeceğim asla, tamam mı? Şimdi gidelim Emir'i bulalım. Emir neredesin? Cezalısın, gel buraya. Emir. Emir niye dağıttın odayı? Çok kızacağım sana. Sana çikolata yok. Ver bakalım onu da. Bu da yok sana. Bundan sonra. Efe yürü, bunu cezalandıralım. Götürelim anneciğim, yürü bakalım. Yürü annem, al bunu. Bütün odayı toplattıracağız ona şimdi. Yürü anneciğim, götür. Yürü yürü yürü. Cezalı bu. Niye dağıttın? Gülme Emir. Buraları dağıttığın için sen toplayacaksın şimdi.
Anne bu nasıl toplasın ya?
Emir sen toplayacaksın dedim.
Tamam anne, kardeşimin yerine ben toplarım.
Hadi topla bakalım. Ama ona yine de çikolata yok. Şimdi sana çikolata getireceğim, ona getirmeyeceğim.
Acaba anneme yalan söyledim, küçük mi yaptım acaba? Neyse odamı toplamaya devam edeyim.
Ah Efe ah, ben sanki senin yalan söylediğini bilmiyorum. Bakalım bana ne zaman doğruyu söyleyeceksin. Şuradan çikolataları çıkaralım. Hmm. Birinize çikolata vermeyeyim, şunu vereyim. Diğerinize de bunu vereyim. Şunları verelim bakalım. Bakalım Efe bana doğruyu söyleyecek mi? Çok merak ediyorum. Efe, Emir topladınız mı?
Topladık.
Güzel olmuş, pırıl pırıl olmuş o da. Aferin sana. Daha demin Emir nasıl dağıtmıştı hiç anlamadım. O yüzden şimdi bunlardan biri senin. Hangisini istiyorsun? Hamburgeri mi, pizza kolayı mı? Pizza kolayı mı? Emir'e de bunu vermeyeceğim. Sen ye, o bakacak.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sana vermek yok bundan Emir. Sen yemeyeceksin.
Anne ama kardeşim yemeden ben yiyemem ki.
Efe kardeşim buraları dağıtmış ama bunu nasıl yesin? Hak etti mi sence?
Hayır ama yine de, de, o değil.
O yiyemez Efe. O dağıttı buraları ve bana saygı duymadı.
Emir artık Emir.
Emir'e de yok. Emir'e de yok o zaman.
Anne o zaman ben sana bir şey söyleyeyim.
Ne söyleyeceğim?
Odayı ben dağıttım.
<gasps> Gerçekten mi?
Hı hı.
Peki neden bana yalan söyledin?
Bu şekerleri ben, ben alırım diye.
Anneciğim, bir şey diyeyim mi sana?
Hı.
Bir kere yalan söylemek çok kötü bir şey. İkincisi, yalan söyleyip bana söylediğin için mutlu oldum. Ama bir daha söylersen gerçekten çok üzülürüm.
Ama
Tamam mı? Bir daha söylemek yok değil mi?
evet.
O zaman şimdi kardeş payı yapın bakalım. Hangisini vereceksin Emir'e?
Ben bunu alacağım, o da bunu alsın. Hem o da patates gibi Emir, bu da patates.
<laughs> Emir'e o zaman hamburgeri verdik. Sen de pizza kolayı açacaksın mı? Açayım mı sana?
Olur.
Ver bakalım açalım. Açtım. Çevir bakalım.
Tamam, benim, benim benim hazır.
Bakalım. Aa, çok güzel görünüyorlar.
İlk bir. Hı.
Kolayı mı içtin?
Bu rengi farklı ama bak.
Bakayım o neyliymiş? Biri muzlu bence, çilekli. Yeşil olan neyli?
Hı.
Güzel mi? Emir'e de koladan içireyim mi biraz?
Rengi.
Anneciğim sen içirme. Bir anda ısırırsa Emir bir anda onu ısırır inan. Emir gel biraz kola iç. Al anneciğim Emir. Al. Güzel mi? Gel. Hayır senin eline veremem. Gel biraz kola iç. Luk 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 luk.
Ama ben de biraz içeceğim.
Ay Emir bırak Emir. Ay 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 ısırdı, çok heyecanlandım.
<laughs>
<laughs> Sen de kolanı iç. Ay Emir pizzanı eziyor, pizzanı eziyor. Dikkat et. <laughs>
Herkes kaçtı.
Kaç çabuk, kaç kaç kaç.